Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Bugün diğer günün ertesi günü, yani diğer videoları izlemediyseniz bu hafta her gün video atma taraftarıyım. Ee, biliyorsunuz, bilmeyenler için de söyleyeyim, dün arkadaşımla yemeğe gitmiştim. Havuza falan girmiştik. Bugün de o günün akşamında diğer arkadaşımla kaldım. Meltem'le. Meltem benim eski iş arkadaşım. Bu da onun kız kardeşi, sister'ı. <laughs> Bugünkü planımız şöyle. Kahvaltıya gideceğiz. Alışveriş yaparız mı? Yaparız bence. Bir gezeriz.
Aynen. Önce bir kahvaltımızı yapalım.
Aynen öyle. Sonra kirpik yaptıracağız nasipse. Sonra da bilmiyorum ne olur. Büyük ihtimal dönerim eve. Öyle arkadaşlarım. Umarım keyifle izlediğin bir vlog olur. Kanalıma abone değilsen aşağıdan abone ol falan demeyeceğim. Şey, korkma korkma. Evet. Giydiklerimi de şöyle göstereyim. Şuraya koyayım sizi. Dünkünün aynısının şeyi. Ee, nasıl derler? Aynısı. Ya şunu giyecektim aslında. Şu pembeyi de getirdim. Ama bunun içinin şey kısmı yok. Ne derler ona? Mesela bu ikili. Yani bu yarım atleti var yarıya kadar.
Ama yeşil sana çok yakışıyor gözlerin.
Niye?
Yeşil oldu.
Ama işte bununla bir sütyen giymek gerekiyor ve benim strapless sütyenim yok. O yüzden bu elendi. Dün zaten bordo bluz giymiştim. Öyle. Buna bir strapless iç çamaşırı almam lazım. Bu sefer siz kazandınız. Anladım. Alır mıyız oradan? Bakarız oradan. Ben şu kıza bir yardım edeyim arkadaşlar. <laughs> Dayanamadım, gönlüm el vermedi. Ablalık şey. <laughs> Arkadaşım o benim. Hadi görüşürüz. Ay şu an o kadar kirlisiniz ki ama silip parmağımı değirmek istemiyorum. Meltemciğim. <laughs> Şimdi para falan çektik, şeye gidiyoruz.
Aynen. Çok Kim kirli be?
Ekran kirli aşkım.
Ha ben de benden bahsediyorum zannettim.
Yok hayır. Mis gibisin. Ee, Melike'yi almaya gideceğiz. Öyle dedim, bir açayım. Şimdi Yörük lokantası mı bir şey varmış, oraya kahvaltıya gidiyoruz. O kadar kötü yollardan gidiyoruz ki şu an anlatamam.
Kahvaltı salonu.
Bizi burada kestiler. Hatta şeymiş bu kahvaltı salonu. Ee, ne?
Eşeğe, eşeğe
Ne? E,
İçinde müze var.
düğün yapmışlar.
müze varmış ve eşeğe düğün yapılmış. İngiliz eşeğiyle Türk eşeğini evlendirmişler. Türk olan erkek miydi?
Vallahi onu bilmiyoruz aşkım.
Aynen. Erkek, erkek, erkek
<laughs>
Milli gururumuz.
dedi ya.
Şey, e, aşkım on sekiz tane davul zurna tutmuşlar.
Kız tarafı, erkek tarafı. Ha geldik.
<laughs> Bayağı da insan var gibi. Oha ne kadar yeşil.
Bakın. Merhaba, günaydın.
Merhaba.
Baya baya. Gerçek mi bu?
Çay ister misiniz?
Evet, çay
Geliyor sırayla acele. Raşit.
Deniz börülcesi mi o?
Oğlum buraya hemen bir tabak daha karpuz gönder. Ablaların yanına. Hoş geldiniz gençler.
Ha, merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
YouTube'a video çekiyorsun.
İyiyiz, nasılsınız?
İyi amca.
Ne yapıyorsunuz lan sabah sabah?
Ekmek.
Çok az yediğim için
Normal bir insanın ne kadar yediğini
Kız çok koyma. Bilmiyor ama meyve suyu falan geldi ya, sıkıntı değil benim için.
Bak bundan al, bu çok
Yeriz.
Onu, onu bir kişi getiriyorlar.
Hmm.
Şundan al.
Ama ön, ortaya şeyi
Şundan al.
Siz ne istiyorsunuz başka çocuklar?
Ama aşkım. Ama çok iyi.
ya
Oğlum. Bir orta kahve, bir de bu masaya bir tane daha büyük karpuz gönderin hemen.
Yoğurtlama.
Abi bir karpuz, bir orta kahve.
hiç organik olmayan bir şey var mı burada? Her şey organik.
Yalnız Atatürk bayrağı çok hoş.
Çektim orayı.
Değil mi?
Bunun da beni mi çekiyor?
At ağzına hadi.
Hmm, utandım şu an.
Hadi çiçeğim sen at. Oh, afiyetler olsun.
Su getirin masaya oğlum.
Görmeden attım.
Bak ben ne anlatıyordum? Bak telefon çaldı.
Oğlum su gönderin bu masaya Hasan abi.
Of ya, doydum şu an.
Soyma saçmalama.
Midem şu an burada.
Dilan Polat diyor saçmalama.
Bir kapatayım sonra görüşelim.
Hala da.
Kalanlar da bu şekilde. Meltem yemin ederim her şeyi yiyor. <laughs> Bu çocuğum da yazık, ne olursa karpuz marpuz yiyor. Bak hala. <laughs> Şunu o yedi tek başına. Yumurta vardı, onu yedi. <laughs> Ve kilo almıyor. Panda da böyle. Meyve geldi. Meltem'den kalırsa yiyeceğiz abi. <laughs> Ay sen yeme.
Kanka tadı yok da.
İshal olmamız yok mu? <laughs> Araba nasıl? <laughs>
Sıkıntı yok kanka, yıkamacıya veririz.
Bu kadar da iyi görüyorsunuz değil mi? <laughs>
Belediye çağırırız. Çektiririz o ortamı.
Koptum.
Hala. Hala.
Melike de şurada resim çekiliyor. Biz bir kafile çekildik.
Bak yaprağı ağzına sokuyor bak bak.
Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız kalbim birazcık kırık, oralara postlar atıyorum. Sevmediğimiz insanlar <laughs> görsün diye. Ay cildime bir şey olmuş.
Ay şuraya yatayım da.
Kahveyi başka yerde içelim. Kuaförde falan içeriz.
Kanka para vermeyeceğiz.
Yok ondan demiyorum. Çok vakit harcamayalım burada. <laughs> Biliyorum ikramı o. Yedi yedi şimdi yatıyor. <laughs> Biz de şimdi müze gezeceğiz. Şimdi müzeye gideceğiz. Arkadaşlar burası Yörük Müzesi'ymiş. Tarihini bilmeyen milletlerin coğrafyasını başkaları çizer. Çok doğru. Kız bunlar ne?
Ama ben çoğunu bilmiyorum. Babam geldiğinde say saymıştım.
Taşların sağlamlığına ben baktım.
Bunlar tarla şeyleri.
Bakın kuş kafesi. Ne güzel.
Buraya koyuyorsun, oturuyorsun. Bak aşkım bana. Böyle. Neyse kurcalamayalım. Hmm.
Sallama, sallama. Uğursuzluk getirir derler. Batıl inançlarım evet.
Bak. Türklerin soy ağacı. Anıtkabir ziyareti. Türklerin soy ağacı. Bak koltuğa bak kanka.
Ha bakın ütü. Bizde yok bir ütü.
Aşkım şuna bak.
Ne kadar ağır.
Aşkım bak.
Adam çok güzel yapmış ya.
Yok. Ya devam ediyorum.
Sandalyelere bayıldım.
Her şeyden çok fazla var. Şunlardan baksana bir sürü. Değil mi?
Adam bulmuş işte, toplamış.
Ben işte benim benim bölgem burası.
Anahtarlara bakın.
Ben anahtar delisiyim.
Çok iyi.
Anahtarı çok seviyorum. Eski anahtar.
Böyle tarihi yerlerde beni en çok üzen şey şudur. Ben çok eşyalarımın başkasında olmasını sevmem yani. Hani eskilerimin falan.
Krem şey plato.
Düşünsenize çok sevdiğiniz bir aletiniz var. Mesela dikiş makineniz. Zamanında onunla bir sürü güzel elbise dikmişsiniz ve sizin şu an kemiğiniz bile kalmazken o insanlara açılıyor ve bence bu çok üzücü bir şey.
Aşkım bak elbiseyle.
Bak.
Güzel.
Elbise.
Şey yapmak isterdim. Hani mesela şu an buradayız ya biz.
Hı hı.
Onu kullanan insanları böyle anlık da olsa görmek isterdim. Hani başındayken böyle sahne olarak böyle bir özelliğim olsun isterdim.
Burada bir şey var. Çarık var, ayakkabı.
Hı hı.
Gel göstereyim.
Dikiş makinelerine bakın.
Çocuklarını okutmak için evde çalışan bir kadının ayakkabısı demişti Enver abi. Şu var ya bak.
Hı hı.
İşte o. Yeşilin yanındakinin bir yanındaki işte çocuklarını okutmak için tarlada çalışan bir kadının dedi ayakkabısı. Çarığı daha doğrusu.
Çok üzücü. Bunlara aşık oldum.
Pes var.
Atam niye ters duruyor? Şimdi şeyden çıktık arkadaşlar. Kahvaltının fiyatını Instagram'dan sordular. Instagram'dan hala takip etmiyorsan kalbim biraz sana kırık. Ee, bu Yörük neydi burası?
Yörük Enver. Yörük.
Yörük Enver kahvaltı salonu burası.
Nereydi?
Kargıcak'ta.
Enver Yalçın.
Enver Yalçın bu eşeği falan evlendirmişler. Neyse. Üç kişi kahvaltı yaptık. Bir de ben reçel aldım, bir kiloluk incir reçeli. üç yüz lira uygun. Öyle.
Gayet Maybelline.
<laughs> Mayvelini. Öyle arkadaşlarım. Ve bayağı sınırsız her şey.
Kanka kemerini arkadan bağla.
Hayır, önüme bağlayacağım. E çok ben yaşayacağım. Kirpik yaptırmaya gidiyoruz. Burada Melikeciğim.
Ben de yaptıracağım.
Evet, Melike ile kendimizi Bülent Ersoy kipriği yaptıracağız. Bu zaten şey divamız.
Şey, diva aynen.
<laughs> Öyle gidiyoruz arkadaşlarım. Ben bir açayım istedim. Görüşürüz.
Gör beni.
Şimdi de kuaföre geldik. Orada e, Melike kirpiklerini yaptırıyor. Ben de şimdi sıra bekliyorum. Şimdi önce kirpiklerim çıkarılacak. Sonra yenileri takılacak. Arkadaşlarım biz kirpiklerimizi yaptırdık. Burada Meltem Hanım ablamız fön çektirdi. Burada tatlı kızımız kirpik, kirpik, kirpik yaptırdı. Ben de aynı şekilde. Kalpler bir tık kırık. Zeynep ablacığım izliyorsan geçmiş olsun. Yokluğunu arattırdın.
<laughs>
Adam bizi çürüyecekti.
Seni seviyorum. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir eve uğrayacağız. Sonra da oradan Hint ya da sushi yemeye gideceğiz. Bakalım. Umarım keyif alıyorsunuzdur şu dakikaya kadar. Seni seviyorum. Bay bay. Şimdi biz dönüyoruz. Ya sushi yiyeceğiz açıksa ya da Hint mutfağı deneyimleyeceğiz.
Evet.
Bir dans etme yok mu? Cori cori. Şimdi geldik ve benim dakikam altı dakikam kalmış. Chinatown açıkmış ve buraya geldik. Sushi yiyeceğiz. Sushi söyledik. Bir de noodle. Noodle deneteceğim.
Hadi bakalım.
Cidden ilk kez mi yiyeceksiniz?
Vallahi ilk kez yiyeceğim. Görüntüsünü gördüm ama.
Ben sana inanırım da şu kıza inanmadım o yüzden.
Yok kanka, yemedim ben de.
Kanka benim karşımda mavi yengeç yedi. Acı gibi. Bak şimdi. Kıracak mıyım?
Bu varoşu niye getirdin? <laughs>
Kanka bilmiyorum ne yapayım. Kanka çok çirkin görünüyorlar ama.
Hadi ye bir tane. Kır onu, kır ikiye.
Kanka, kanka kırmadan tutamam mı?
Hayır, tutamazsın, kır.
<laughs>
Kalem tutuyor gibi yap.
Kanka dur. Kanka böyle mi tut?
Evet evet evet.
Kanka sen tutar. Kanka çatalla yesem ne olur ki?
Tut.
Kanka bıçıklandı.
Dur, batır.
Kanka acı değil mi o?
Aç ağzını. Kocaman.
Acı mı o? Acı mı?
Hayır değil abi.
Kanka dur göstermeden <laughs> acı.
Aç. Ağzını bulamıyorum. Aç. Nasıl? Ciddi misin? Hayır. Kötü mü?
Dur.
Saçmalama. Kendine gel. Ölüyor.
Çok büyük. <laughs> Kanka çok büyük ya.
Oha, çok iyi.
Çok mu iyi? <coughs> Kanka bu nasıl? Bu normal makarna değil mi?
Bu noodle aşkım.
İlla beni çekeceksin yani.
Tamam sen, sen de ye kanka.
Ben yedim aşkım. Bir dakika durun. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu wasabi ya, bir dakika. Bunu alıyoruz.
Bakayım.
Dur. Bunu burada eritiyoruz. Tamam mı? Bu acı. At.
Hı. Ama bu çok büyük. Böyle yiyemem ya.
Kanka sen nasıl ağzına lap diye atıyorsun? Anlamadım ki boğulacaktım ben.
At artık ağzına. Hı.
Neyse. Yarım yarım da yiyebilirsin benim gibi.
Şu an Meltem'i görseniz böyle tutmuş abi, böyle yiyor.
Kanka.
Soyayı versene ya da ver ver.
Çok kötü.
Bakın bunu buna döktünüz, tamam mı?
Elma.
Ben de bakacağım sonra.
Bu mu kötü?
Hı hı.
Ay.
Çok kötü ya. Çiğ balık var bunda.
Çiğ tavuk falan yok.
Çiğ balık üstüne çiğ balık değil mi kanka?
Buna da bakacağım.
Şimdi Chinatown'dan kalktık arkadaşlar. Bunlar beğenmedi sushi'yi. <laughs>
O kadar iğrenç ki.
Ben yüz üzerinden altmış veriyorum. Tekrar ediyorum yani.
Kusacaktım.
Ben beğendim.
Yani ortanın bir tık üstü. Meltem yüz üzerinden e, eksi bin beş yüz veriyor.
Ay göndermeler.
<laughs>
Meltem zaten rezil rüsva. <laughs>
Ay yemin ederim kusacaktım.
Şuradan döneceksin aşkım. Yani şu döneri dön.
A few moments later.
Şaka gibi bir şey oldu. Yiyemediler ve şu an sucuklu yumurta falan yapıyoruz abi.
Ben aç değilim aslında da ablam kurt gibi aç olduğu için her zaman.
Karpuz falan aldık.
Aa, onu da dolaba koy.
<laughs> Ve saat bir.
Bunu dolaba koy.
Meltem gene yemekte.
Nerede <laughs> başlayacağımı şaşırdım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka götürdün gavur lokantalarına ki çiğ balıklar yedirdin bize.
Keşke bir balık yeseydiniz onun yerine.
Vallahi billahi ya.
Harbiden kız.
Bir de beş yüz lira ödemiş.
Çupra yeseniz o kadar ödemezdin.
Ne olacak?
Gerçi getirdik de evde yersin artık.
Gir onu girip çıkıp çıkıyor.
Aynen, ben de öyle dedim.
Oh mis bak ne kanka.
Ekmeği yanına aldı.
Kanka var ya ben var ya.
Ben çatlayacağım.
Yiyen adam iyi olur.
Et giren yere dert girmez.
Hmm.
Afiyet bal şeker olsun aşkım. Evet arkadaşlarım, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Biz de evimize geldik. Şunların da karnını doyurayım. <laughs> Ben daha ne isterim ki? Umarım keyif almışsındır. Kanalıma abone değilsen aşağıdan abone olabilirsin.
Ve yorum yapın.
Evet, yorum yaparsanız etkileşimimiz artar. Etkileşimin artması demekse keşfete düşüp yeni insanların bizi görmesi demek. Sizi seviyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bay bayın.
Kanka harbi.